Değerli takipçilerim merhabalar. Remzi hocanız yine böyle dünya haritasını önüne aldı. Bugün size biraz içimizin de acıyarak anlatacağım bir konuyu anlatacağım sizlerle. Türk dünyası için gerçekten de çok önemli ve stratejik bir konumu olan Fergana Vadisi'nden bahsedeceğim. Ki Fergana Vadisi sadece Türk dünyası için değil, dünya ve Orta Asya jeopolitiği açısından da çok önemli ve çok böyle kesişim noktasında yer alan bir bölge değerli arkadaşlar. Şimdi Fergana Vadisi dediğimiz bölge tam şurada arkadaşlar. Kırgızistan, Tacikistan ve Özbekistan'ı da sınırların içerisinde yer aldığı ve gördüğünüz gibi Özbekistan, Kırgızistan ve bu Tacikistan'ın birbirine en çok yaklaştığı yerde. Ben bu konuyu anlatırken özellikle Orta Asya konularını uluslararası ilişkiler derslerinde anlatırken öğrencilerime Özbekistan, Kırgızistan ve Tacikistan'ın sınırlarının birbirine en çok yaklaştığı yere çok dikkat etmeleri gerektiğini söylüyorum. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Böyle bir sınır olabilir mi? Yani böyle çatallı budaklı ve böyle birbirine geçmiş, birbirine yakınlaşmış üç sınırdan bahsediyoruz. Sanki böyle üç parmağı almışsınız, böyle birbirine geçirmişsiniz gibi, yakınlaştırmışsınız gibi. İşte bu da o dönemde Rus emperyalizminin ve Rus yayılmacılığının böl ve yönet politikasına istinaden bölgedeki demografileri, Türk nüfusunu birbirinin iç içe geçirmiş vaziyette ve ülkelerin sınırlarıyla, yani demografik sınırlarıyla da pek uyuşmayan tuhaf bir sınır oluşturmuş. Gördüğünüz gibi bakın Özbekistan'a bakın. Keza geçenlerde biliyorsunuz Türkmenistan ve Özbekistan coğrafyası ile ilgili sizlere bu konuda bilgi vermiştim. Aslında kısmen yine tekrar buradaki önemli Türk Cumhuriyetlerine de değinmiş olacağız Fergana Vadisi olayıyla. Sevgili arkadaşlar, Kırgızistan, Tacikistan ve Özbekistan'ı görüyorsunuz. Her ne kadar Türk Cumhuriyeti değil Tacikistan ama Fergana Vadisi sınırları içerisinde yer alıyor. Gördüğünüz gibi. Değerli arkadaşlar, Fergana Vadisi şurada Kırgızistan'dan başlatırsak eğer, Tacikistan ve Özbekistan sınırlarını da zaten Özbekistan'ın şuradaki sınırı çok önemli. Bakın doğu sınırı şöyle uzanmış bir şekilde yukarıya kuzeye yönüne, sonra tekrar buraya uzanmış bir şekilde yer alıyor. Şurası Fergana Vadisi için çok önemli bir bölge. Toplamda 22.000 kilometre kareye yayılan bir bölge arkadaşlar Fergana Vadisi. Bakın şu şekilde çiziyorum şöyle kare biçiminde değerli arkadaşlar. Şöyle küçücük bir kare çizersem 22.000 kilometre kareye yayılan bir Fergana Vadisi'nden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Şöyle daire içerisinde de alabilirim. 22.000 kilometre kareye 14 milyon insan sıkıştırılmış. Fergana Vadisi'nin bir diğer önemi nüfus açısından gerçekten de bu küçücük alana, 22.000 kilometre karelik alana 14 milyon insan sıkıştırılmış. Toplamda Orta Asya, Orta Asya derken bu elbette Batı Türkistan'dan bahsediyorum. Bu özellikle Kazakistan'ı da içine büyük yüz ölçümün içine alacak şekilde arkadaşlar.
Bölgedeki Türk Cumhuriyetlerinin tamamını zaten 60-65 milyonluk bir nüfusu var. Kaldı ki bu 60-65 milyonluk nüfusun 14 milyonu burada yaşıyor. Yani 22 bin kilometre karede yaşıyor. O bakımdan Fergana Vadisi'nin önemi bizim için bu açıdan, yani nüfus yoğunluğu açısından da çok önemli. Çünkü burada Fergana Vadisi arkadaşlar hem yerüstü hem de yeraltı zenginlik açısından çok önemli bir noktada. Yeraltı kaynakları açısından çok zengin. İşte efendim yer üstünde siz ne ekerseniz onu biçiyorsunuz. Yani pirinç burada, pamuk burada, aynı zamanda meyve, sebze, işte üzüm bağlarından tutun da oldukça bahar ve yaz ayları boyunca sevgili arkadaşlar ılıman bir iklimin olduğunu görüyoruz. Her ne kadar Ekim'den sonra eksi 20'lere kadar ani bir ısı değişimi var. Yani yaz ve kış sıcaklık farklılıkları çok, çünkü Orta Asya'nın tipik karasal, aşırı sert karasal iklimi Fergana Vadisi'nde de var ama çevre bölgelere göre, çevredeki dağlık bölgelere göre eksi 20'nin altına inmediğini görüyoruz. Yani eksi işte 30, eksi 40 bu Çin tarafına, Doğu Türkistan tarafında daha ağır, sert kış ve karasal ikliminin olduğunu görüyoruz. Ama Fergana Vadisi'nde nüfusun neden diğer bölgelere göre daha yoğun olduğunun nedenlerinden biri de ılıman iklim koşullarının, insanların yaşamasına olanak sağlayan iklim koşullarının olduğunu söyleyelim sevgili arkadaşlar. Bölgede en yeraltı zengin kaynaklar olarak elbette demir ve kömür dikkatimizi çekiyor Fergana Vadisi'nde. Aynı zamanda çoğu tabii kuyu kapandı 2000'li yılların başından itibaren ama kısmen petrol ve doğalgazın da çıktığını söyleyeyim. Çok nadir bir şekilde elbette değerli arkadaşlar. Ancak burası adı üstünde, yani dağların arasında yer alan bir yerleşim bölgesi arkadaşlar. Çevresi çok dağlık bir bölge ama bu Fergana Vadisi, isterseniz tekrardan şöyle çizeyim. Şurası çok önemli çünkü bizler için Özbekistan'la Kırgızistan'ın sınırlarının tam da kesiştiği alan. Çünkü Özbekistanlarla Kırgızistanlar tarihte gerçekten bu noktada hem 1990 hem de 2010'da karşı karşıya geldiler bu açıdan. Çünkü bölgenin paylaşılması ve sınır anlaşmazlığı da söz konusu. Çünkü eski Sovyet rejimi bunlara öyle bir hediye bıraktı ki buradaki kardeşlerimize, Özbek ve Kırgız kardeşlerimiz sınır çatışmalarına, ara ara sınır çatışmaları karşı karşıya geliyorlar. İşte emperyalizm bu demektir arkadaşlar. Nasıl Orta Doğu'da abuk subuk sınırlar çizildi, gördüğünüz gibi cetvelle çizilmiş sınırları görüyorsunuz. Aljerya, Cezayir'in sınırına bakın. Libya'ya bakın, Yemen'e bakın arkadaşlar. Adamların canları sıkılmış böyle. Şuraya bir çubuk çizmişler. Bakın Ürdün'e bakıyorsunuz. İran keza şu sınırına bakıyorsunuz. Bakın yani masa başında oluşturulan sınırlar. Bakar mısınız Moritanya'ya? İşte burada da buradaki gibi çok keskin hatlarla, cetvelle çizilmese bile burada Sovyet rejimi arkadaşlar, özellikle Stalin, bakın Buranın demografisini de darmadağın ederek buradaki Türkleri ve dışarıdan gelen unsurları da iç içe, özellikle Tacikleri de iç içe burada, hem Rusları da iç içe bir şekilde getirerek bakın yani acayip bir sınır var söz konusu burada. Yani bir ip yumağı haline gelen bir sınırı çok çıplak bir şekilde görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Bakın Tacikistan'ı görüyorsunuz. Tacikistan'a bakın. Yukarıya şöyle kulağı yandan tutar gibi şu şekilde uzanmış kuzey doğuya doğru, gördünüz mü Tacikistan'ı? Özbekistan keza öyle, bakın Tacikistan'ı sarmış kuzey ve güney yönünde. Kırgızistan'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Kırgızistan'ın batı sınırı tam şurada kapanırken Özbekistan girmiş. Yani o yüzden ilginç bir sınır arkadaşlar. Pekala, neyse. 22 bin kilometreye kareye 14 milyonluk insan sıkıştırılmış dedik. Yeraltı ve yerüstü zengin kaynaklarından bahsettik. Yani dağların arasında önemli bir yerleşim yeri, ılıman bir iklim kuşağından söz ettik. Ve gerçekten de en çok içimi acıtan durumlardan biri de 2000'li yıllardan bu yana bu güzelim vadi betonlaşma, aşırı betonlaşma politikasına mahkum edildi. O tarım arazileri yerle bir edildi. Hemen hemen bu ülkelerin tamamında ne yazık ki arkadaşlar. İşte bu inşaat sektörü ne yazık ki bu zavallı verimli araziyi, Fergana Vadisi'ni mahvetti arkadaşlar. Fergana Vadisi dediğimiz olay gerçekten o kadar bir önemli bölgede ki değerli arkadaşlar, Türk tarihi açısından ta antik döneme, milattan önceki döneme kadar burada yerleşim alanlarının yaşandığını görüyoruz, olduğunu görüyoruz ve bölgede sadece birkaç yerde ve sınırlı kilometre kareye yayılan alanlarda yapılan arkeolojik kazılarda dahi milattan önceki yerleşim yerlerinin, dünyanın en eski yerleşim yerlerinin de burada olduğu söyleniyor. İşte Mezopotamya, Antik Mısır'ın da dışında ve Antik Yunan'ın da dışında değerli arkadaşlar, buranın çok önemli bir yerleşim yeri olduğu söyleniyor antik dönemde de. Keza dikkat ederseniz burada Amuderya, Sirderya, yani bu Ceyhun ve Seyhun, Amuderya, Ceyhun, Sirderya, Seyhun biliyorsunuz. Maveraün Nehir dediğimiz ve bizim Orta Asya'nın Mezopotamyası olarak adlandırdığımız bölgede bu stratejik Fergana bölgesi de tam da bu Amuderya ve Sirderya nehirleri, yani Maveraün Nehir arasında yer alıyor. Bu arada biliyorsunuz burada Fırat ve Dicle var. O yüzden bu iki nehir arasındaki bölgeye biz Mezopotamya diyoruz. Buraya da Amuderya ve Sirderya nehirleri arasında bulunan Fergana Vadisi de gerçekten Orta Asya'nın bir Mezopotamyası olarak karşımıza çıkıyor. Demografik açıdan da öyle. Örneğin Fergana Vadisi'nde o kadar çok karmaşık demografi var ki arkadaşlar. Özbekler yaşıyorlar, Tacikler yaşıyorlar, Kırgızlar yaşıyor arkadaşlar. Aynı zamanda efendim bölgede Uygurların olduğunu görüyoruz, Kıpçakların olduğunu görüyoruz, Rusların olduğunu görüyoruz. Çok kozmopolit bir yapı. Hatta Buhara Yahudilerinin dahi 1990'ların ortalarına kadar Fergana'da yaşadığını biliyoruz arkadaşlar. Şu an çok az bir sayıda kalsa da Buhara Yahudileri, ileride onlardan bahsederim. Yani Yahudilerin Türk tarihindeki ortak kader birliği sadece Azerbaycan Dağ Yahudileri ve Azerbaycan Yahudileri değil elbette. Burada da Buhara Yahudilerinin olduğunu görüyoruz Fergana'da değerli arkadaşlar. 2000'li yılların başından itibaren seyreldi tabii bu nüfus. Efendim İsrail'e göçtüler, diğer bölgelere, Avrupa'ya ve Amerika'ya ve İngiltere'ye göçtüklerini söylerim Buhara Yahudilerin. Neyse sevgili arkadaşlar, Fergana Vadisi aynı zamanda neden Mezopotamya'yı andırıyor? Çünkü ne yazık ki hem CIA'nin bu kirli işlerini hem de Sovyetlerin o tırnak içerisinde derin devletinin de burada kirli işlerini yaptığını görüyoruz. Özellikle 1979'da Rusya biliyorsunuz Afganistan'ı işgal ettikten sonra Afgan bu Ruslarla mücadeleye katılmak isteyen Afgan mücahitlerinin Afganistan'a ulaşma yolunun burada olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda DAEŞ'in burada bir kısım kamplarda eğitildiğini görüyoruz. Aynı zamanda Pakistan ve Afganistan'ın başına bela olan bu tür yerel terör ve bölgesel terör örgütü unsurlarının burada yerleştiğini görüyoruz. Ne yazık ki Fergana'da ve özellikle bu Reina katliamını hatırlıyorsunuz değerli arkadaşlar. Uzun uzun anlatmama gerek yok. Kökeninin burada yetiştirildiğini görüyoruz. Oradaki Reina katliamına neden olan teröristlerin değerli arkadaşlar, buna yataklık eden bölgelerin burada olduğunu görüyoruz. Burada köktenciler ve kökten dincilerin de cirit attığını, hatta dünya istihbarat kamplarının da burada olduğu söyleniyor. Ne yazık ki. Yani bakın Türk yurdu ne hale gelmiş. Yani Türk yurdunun kalbi olarak görüyorum ben Fergana Vadisi'ni. İleride ben size şurada Issık Göl var. Issık Göl'ü de ayrı bir şekilde anlatacağım ama yani Fergana Vadisi ne yazık ki bu yeraltı ve yerüstü zengin kaynaklar açısından çok dikkat çeken ve bakın Orta Asya'da hem Doğu Türkistan'ın hem de Batı Türkistan'ın birbirine en çok yaklaştığı yerde olan bu Fergana Vadisi ne yazık ki son zamanlarda böyle kötü bir şekilde de anılıyor. Ve aynı zamanda CIA'nin operasyonlarına da burada rastlıyorsunuz arkadaşlar. Efendim işte 2010'daki Kırgızistan bu bir takım devrim hareketlerine maruz kalmış. Yani devrimler yaşanmıştı biliyorsunuz peşi sıra. Efendim işte Gürcistan'da onun öncesinde sonra domino taşı etkisi yaratmıştı vesaire. Biliyorsunuz arkadaşlar Fergana Vadisi bu alanda önemli. Sevgili arkadaşlar, Fergana Vadisi gerçekten Türkler açısından önemli. Çünkü Stalin döneminde de mesela 2 gün sonra onun yıl dönümü gelecek, öyle değil mi? 14 Kasım 1944'te arkadaşlar Stalin burada Gürcistan'ın hemen burada güneyinde bulunan ve Türk sınırında bulunan Ahıska Türklerini, 90 bin Ahıska Türk'ünü Trenlere doldurarak burada Özbekistan, Kırgızistan'a dağıttı. Buradaki Fergana Vadisi'ne dağıttı arkadaşlar. O yüzden burada Ahıska Türkleri de yaşıyor. Ancak ne yazık ki 1989-90 evresinde buradaki Özbek kardeşlerimiz provokasyona maruz kalarak ve buradaki Özbek kardeşlerimizi bir takım güçler, oradaki karanlık güçler provoke ederek ve manipüle ederek buradaki Ahıska yani kardeşlerine, Ahıska Türklerine saldırttılar. Bu gerçekten de Özbekistanlar ve Özbekistan kardeşlerimizin de utandığı bir durum arkadaşlar. Ahıska Türklerine karşı 1989-90 evresinde bölgede bulunan hani o Stalin'in 44'te buraya sürdüğü Ahıska Türklerine karşı Özbekistanlar burada bir sınır anlaşmazlığı, aynı zamanda bir de bu hani Stalin ve Lenin döneminden kalan kolhozlar var ya, bu çiftlik alanlarının paylaşılmamasına istinaden bir de böyle provokasyon ve yalan haberlere istinaden Özbeklerin burada Ahıska Türklerine saldırdığını görüyoruz. Ne yazık ki trajik bir olay. 500-600 burada Ahıskalı'nın katledildiğini görüyoruz. Özbekler hala bundan utanırlar ve özür dilerler. Çünkü yani düşünün siz işte Sovyetlerin çökmesine çok az zaman kala burada güvenlik ve siyasi otoritenin boşluğunun da etkisi bunda vardır. Araştırmak isteyenler araştırır arkadaşlar. 2010'da da tıpkı nasıl 1990'da burada bir değerli arkadaşlar küçük çapta bir provoke hareketleri olduysa Ahıska Türklerine karşı, bu kez de Özbeklerle Kırgızlar karşı karşıya gelmiştir. Lütfen şuna dikkat edin. Özbekistan'ın Kırgızistan'a doğru doğu sınırı Kırgızistan'ın içerilerine doğru sarkıyor. Burada da Kırgızistan'ın bu batı sınırı Özbekistan'a ve Tacikistan'a doğru sarkıyor. Görüyor musunuz? Şu şekilde arkadaşlar. Ben şunu şuna benzetiyorum. Daha önce Avrupa turunda size şunu anlatmıştım. Avusturya'ya dikkat edin demiştim değil mi arkadaşlar? Bakın bu İkinci Dünya Savaşı'nda faşist Almanya ile bu faşist İtalya'nın mümkün mertebede birbirine yaklaşmaması için Avusturya'nın sınırının bir çentik şeklinde batıya doğru uzandığını size hatırlatmıştım. Bakın Almanya ve İtalya birleşmesin diye Avusturya sınırı batıya doğru uzatmışlardı. Bakın gördünüz mü? Çubuk şeklinde batıya doğru. Burada da bu şekilde arkadaşlar Kırgızistan'ı ve batıya doğru uzattılar. Bakın aynı şekilde Özbekistan'ı doğuya. O yüzden birbirlerine çok yakınlaşmış vaziyette ve hiç içinden çıkılamaz bir halde. Bilmiyorum şu anda biraz daha yakınlaştırayım. Şurada görebiliyor musunuz? Bakın Özbekistan'ın şu pembe sınırları, doğu sınırı. Şu altta da bakın şöyle küçük küçük noktalar var. Görüyor musunuz? Hem Tacikistan hem de Özbekistan'a ait. Ve 60'a yakın böyle sorunlu küçük küçük araziler var ülke sınırlarının dışında. Bir de bunun üzerine demografik karışıklık, kozmopolitlik buna eklenince efendim Özbek, Tacik, Kırgızların yaşadığı böyle çeşitli bir demografik yapı eklenince elbette bu sorun oluşturuyor. 1990'lardaki bu krizden sonra 2010'da da Kırgızların bir Değerli arkadaşlar, burada ayaklanmasının olduğunu görüyoruz ve biz buna Oş olayları diyoruz. Oş olayları Kırgızistan'ın en önemli şehridir. Bakın Özbekistan sınırında Oş'ta gerçekleşmiştir. Bu Oş ayaklanması 2010'da. Burada yine sınır anlaşmazlığı ve bölgedeki bu etnisite gruplarının karşı karşıya gelmesinden kaynaklanmıştır. Ben bilgileri size bırakıyorum, araştırın. Bütün bunlar Fergana Vadisi etrafında, çevresinde olmaktadır arkadaşlar. Ve bu da Fergana Vadisi'nin bizim için ne kadar jeopolitik açıdan, ekonomik açıdan ve aynı zamanda buranın etnisite açısından çok önemli olduğunu gösteriyor ve patlamaya hazır saatli bomba arkadaşlar. Çünkü her 10 ya da her 15 yılda bir burada bir ayaklanma gerçekleşiyor ve gerçekten de Türk Cumhuriyetlerinin en hassas, en yumuşak karınlarından birinin burada Fergana Vadisi'nin olduğunu söylemeliyiz. Ne yazık ki düşünün, binlerce yıl Türk yurdunun geçiş güzergahındaydı burası. Efendim Çin'in İpek yolunun geçiş güzergahındaydı. Tıpkı Issık bölgesi gibi çok çok önemliydi. Tıpkı burada Türkmenistan ve Bakü gibi çok önemli bir geçiş noktasındaydı. Ne yazık ki Fergana Vadisi bugün güvenliksizleştirildi ve çok böyle yumuşak bir durumun olduğunu görüyoruz burada. Demografik açıdan, jeopolitik açıdan, siyaseten ve askeri açıdan da arkadaşlar. Fergana Vadisi'nin diğer bir önemi gördüğünüz gibi Afganistan ve Pakistan'a çok yakın olması. Yani bir geçiş noktasında yer almasıdır. Tam da şurada değerli arkadaşlar Fergana Vadisi, tekrar sizlere hatırlatmak adına göstereyim değerli arkadaşlar. Bir de burada Türkler için, Türk tarihi ve aynı zamanda İslam tarihi için de çok önemli olan Buhara ve Semerkant'ın da tam da bu sınırların içerisinde olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Maveraün Nehir'de. Yani o kadar bereketli, o kadar muhteşem, güzel bir coğrafya ki. Bakın burada işte Balkay Gölü'nden tutun Aral Gölü'nün kesiştiği noktalarda ve Amuderya ile Sirderya nehirlerinin olduğu alanda muazzam bereketli bir coğrafyada ne yazık ki biz bugün bu Batı Türkistan'ın en önemli coğrafyalarından biri olan Fergana Vadisi'nde maalesef kardeşlerin burada birbirlerine kötü davrandıklarını görüyoruz ve gerçekten bu çok üzücü bir durum ve bu çatışma hala çözülmüş değil ve özellikle Kırgızistan'la Özbekistan bu noktada karşı karşıya geliyor. Ve şunu da söyleyelim, şu çok önemli, şunu unuttum. Sevgili arkadaşlar, bölge su yönünden de elbette zengin. Yani nasıl mesela ileride bundan 50 işte 70 yıl sonra Arapların elindeki petrol bitecek. Bu kez su, Fırat ve Dicle nehirleri başta olmak üzere Türkiye'den doğuyor biliyorsunuz. Bu iki büyük nehir, sınırı aşan sular diyoruz biz aynı zamanda Suriye ve Irak sınırlarından geçip Basra Körfezi'ne bu 90 kilometre kala birleşip Şattül Arap su yoluyla Basra Körfezi'ne dökülüyor. Nasıl su cenneti ise burası olacaksa ileride burası için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Az önce ne dedim? Toplamda 65 milyonluk bir Türk dünyası nüfusu var burada değerli arkadaşlar ve bunun %25'i, sadece %25'i 22 kilometre karelik Fergana Vadisi'nde yaşıyor dedim. Bakın Fergana Vadisi'ne inanın Özbekistan ve Kırgızistan'dan daha çok Tacikistan daha bağımlı halde. Çünkü hem su yönünden Tacikistan burada değerli arkadaşlar Fergana Vadisi'ndeki bu ırmaklara, yerel küçük ırmaklara her geçen gün baraj yapıyor. Hem de milyonlarca dolar harcayarak baraj yapıyor. Bu kimi zaman Kırgızistan'ı, kimi zaman Özbekistan'ı elbette kızdırıyor. Ama Tacikistan'ın savunması burada. Ben bu küçük barajları Fergana Vadisi üzerinde yapıyorum ama hani bu sadece kendi yararıma elektrik üretmiyorum. Afganistan ve Pakistan'la da bunu paylaşıyorum diyor. Yani arkasına Afganistan ve Pakistan'ı da alarak Özbekistan ve Kırgızistan'ın karşısına bu teziyle çıkıyor. Ben diyor buraya evet baraj yapıyorum ama sadece kendim için değil, Afganistan ve Pakistan'ın da burada su ihtiyacının yanında elektrik ihtiyacını da karşılıyorum diyor. Yani arkasına bu iki ülkeyi de alarak sevgili arkadaşlar. Ve inanın Fergana Vadisi Tacikistan için o kadar çok önemli ki sanayi ve tarım ürünlerinin yani sanayi ve tarım eylemleri ve etkinliklerinin üretiminin arkadaşlar %80'ine yakınını burada yapıyor. Fergana Vadisi'nde yapıyor. Kırgızistan %50'sini yapıyor burada. Hem sanayi hem de bu tarımsal üretiminin %50'si Fergana Vadisi'nde Kırgızistan'ın. Özbekistan daha az bağımlı. Çünkü dikkat ederseniz ben size Özbekistan'ın jeopolitiğini ve Türkmenistan'ın jeopolitiğini anlatırken kısmen bunu değinmiştim. Özbekistan biraz daha batıya doğru daha açılıyor biliyorsunuz sınırları arkadaşlar. Nüfus yoğunluğunu anlatmıştım zaten size o videomda. Daha önceki Türkmenistan ve Özbekistan'ı anlattığım videomda. Özbekistan ise Fergana Vadisi'ne %25 bağımlı tarım ve sanayi alanda, tamam mı? En az bağımlı olan Özbekistan ama en stratejik Fergana Vadisi'nin en stratejik alanını da Özbekistan'ın elinde olduğunu söyleyelim. O yüzden de Kırgızistan'la kimi zaman karşı karşıya geliyor ne yazık ki. Burada Rusya ve Amerika'nın özellikle bu alanda buradaki Türk kardeşlerimizi tarih boyunca özellikle 20. yüzyıl boyunca çok kışkırtması, burayı kötü bir şekilde özellikle Stalin'in bölgedeki Türk nüfusunu seyrekleştirme yani azlaştırma operasyonu ve dağıtması işe yaradığı gözüküyor arkadaşlar. Fergana Vadisi bunun gerçekten bir karbon kopyası, bu alanda iç içe geçmiş kozmopolit bir yapı var Fergana Vadisi'nde. Pekala değerli arkadaşlar, size vermek istediğim bilgiler bu kadardı bu konuda. Umarım benden sonra Fergana Vadisi'ni Remzi hocamız bize anlattı. Bir de bakalım ya şu Özbekistan, Kırgızistan, Tacikistan sınırına şöyle atlaslarımızı açalım bir bakalım diyorsanız Fergana Vadisi'ni internetten, kitaplarınızdan, ansiklopedilerinizden de araştırmak istiyorsanız lütfen bu videomdan sonra Fergana Vadisi'ni de Remzi hocanız bugün size neyi anlatmaya çalıştı? Özellikle kareyle, küçük kareyle çizmeye çalıştım. Fergana Vadisi'ndeki güç oyunlarını ve paylaşılamayan Ve sınır tartışmalarını, sınır çatışmalarını geçmişteki örnekleriyle de anlattığım gibi masaya yatırıp inceleyin değerli arkadaşlar. Umarım bu Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan kardeşlerimiz barışçıl bir şekilde bu Fergana Vadisi'ndeki yerüstü ve yeraltı zenginlik kaynaklarını aralarında kardeşçe paylaşırlar. Fergana Vadisi'ne daha uysal, daha iyi davranırlar. Çünkü gerçekten de burası hala büyük bir vaha, Maveraün Nehri'nin kalbi, aynı zamanda Türk dünyasının kalbi arkadaşlar, Fergana Vadisi. Pekala sevgili arkadaşlar, görüşmek üzere diğer videolarımızda Remzi Hocanız jeopolitik ve jeostratejik açıdan önemli olan yerleri size anlatmaya devam edecek ve Türk dünyası, Türk jeopolitiği açısından gerek Doğu Türkistan gerekse Batı Türkistan'ı da temel alarak, buraya odaklanarak diğer videolarımda size Issık Gölü anlatacağım ve diğer Türk dünyası için önemli olan bölgeleri de anlatmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Güzel bir akşam geçirmenizi diliyorum.